Merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire videosuyla daha karşınızdayız. Bugün gördüğünüz üzere Ahmet oğlumun hesabındayız. Uzun zamandır giriş yapmıyordu. Dersleri falan çok iyi gidiyor. Artık dedim ki Ahmet sen de bizimle ara sıra oyun oynayabilirsin. Hesabına falan girdik. bin beş yüz elması varmış. Dedik ki şu elması bir ezelim.
Doğru mu Ahmet?
Evet. <laughs> Şimdi Kadriye ve Ahmet hoş geldiniz.
Doğru.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ahmet bir merhaba de bakalım.
Merhaba.
Tamam Ahmet, şimdi sana güzel kıyafetler de alacağız. Güzel e, silahlar da alacağız. Arkadaşlar Uzi geldi. Bir Uzi deseni ki çok güzel bence. Hem anonsluymuş hem de böyle dediğim gibi cephane zaten düşüktü bunda. yirmi mermi alıyordu. Cephane ve doldurma alacak. Çok güzel. Onun öncesinde bir tane de kıyafet geldi şöyle. Yani çok iyi değil, çok kötü de değil. Ahmet bunu kullanırsın değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bence ilk başta bir Uzi'mizden başlayalım. otuz altı tane fişimiz var. Şimdi arkadaşlar biz çevirmeye başlamadan önce siz şöyle bir like atsanız çok güzel olur.
Alır mıyız?
Videomuza like atın. Halen daha da abone olmayanlar varsa bir abone olursa.
Ona bastım.
Bas. Evet bas. Ahmet bir de tek atıyormuşsun. Hadi be senin eline be. Yani biz şanssızız ama Ahmet'in bizim kadar şanssız olacağını düşünmüyorum.
üç günlüğüne verdi.
Çevir bir tane daha onun Ahmet.
Artı yirmi dört saat.
Buraya.
Kendi şansın olsun. Hadi be. otuz altı tane fişimiz var arkadaşlar. Çünkü burada elmasla çeviremeyiz. O yüzden çok kritik.
Aa!
Ahmet kalıcı değil oğlum, kalıcı değil.
Bir daha bas onu anneciğim.
Tekrar bir bas. Bakalım basabileceğiz mi? Vallahi Kadriye fiş son hakkı herhalde değil mi? O üçüncü.
Seko tekleri ben çevirebilir miyim? Ahmet ben çevirebilir miyim onun tekleri?
Teklileri sen çevir bakayım.
Evet.
Oo Ahmet kalıcı bir tane silah aldın.
Aa kalıcı.
Çok güzel.
Çok güzel.
Aa, bir tane daha.
Tamam. Şimdi bana ver anneciğim.
Bak bir tane daha almışım.
Evet.
O yirmi dört saat oğlum.
Bunlar da almışım.
Sana o saati kalıcı verdi. Aa burada fişler de var. Onları da topladım Seko.
Hadi bakalım Kadriyeciğim. Bir çevir bakalım. Şu Uzi'yi bir alsak çok güzel olacak ama sanki alamayacağız gibi de duruyor.
Hadi bismillah. Belli olmaz Seko.
Son üç çevirmeyi de ben yapayım bari.
Ya.
Tamam beşini ben çevireyim. beş benim uğurlu sayım.
Tek bir tane geliyor.
Ahmet sen babana mı çektin? Vallahi babana çekmişsin şansla. Bak oğlum sana da çıkmıyor.
Hmm. Evet.
Sen
Aa, bir tane geliyormuş. Bak bir tanesi.
Ahmet sen kime çektin?
Seko son üç kaldı. Bunu da sen çevir.
Tamam.
Sen...
Bak.
Tamam.
Oo, Kadriye kaçta çıkarttın?
Oo.
Ahmet babana çekmemişsin.
Ben dedim ama beş benim uğurlu sayım.
Vallahi helal olsun. Evet Uzi'mizi aldık. Çok da zorlanmadık.
Hayırlı olsun Ahmet.
Şimdi gelelim şu kıyafete. Burada Kadriye bu çok mu pahalı bilmiyorum. İlk başta şu, biz şu peti çıkartmayacağım bu sefer. Hep onu çıkartıyoruz, çıkmıyor. Tamam şunu araya eleyeceğim bu sefer.
Ya ki hareket.
Ahmet kendi şansını kendin çevirmek ister misin oğlum?
Ahmet ilk inşallah hare- hareketi mi çok sevdin?
Evet. Harekete musunuz?
Tamam bakalım. Kadriye ben diyorum ki bize hiçbir şey çıkmaz burada. En fazla hareketi alırız son çevirmelere doğru.
Hayır.
Hmm.
Hadi Ahmet bas bakalım.
Çevir anneciğim.
Atölye fişlerinde var Ahmet. Bir de atölyeye gideriz.
Hı hı. İnşallah.
Hayır.
Seko.
Ya tüh. Hadi benim son çevirmem. Ya da bunu se-, Kadiye sen yap.
Hı.
Senin elin uğurludur ya.
Hadi bismillah.
Ne varsa bayanların elinde var ya.
Ahmet'imin şansına ya.
Yemin ediyorum bizde hiçbir şey yok ya.
Ahmet'imin şansına inşallah hareket çıkar.
Ahmet hareketi bari alalım.
Kıyafet de değil. Yok Ahmet ya.
Evet. Burayı şimdilik, şimdilik burayı bırakalım.
Bunu sonda atacak oğlum, gerek yok.
Hı hı.
Şunları bir toplayalım. Evet. Buraya geleceğiz arkadaşlar ama şimdi değil.
Açılıyor. Bakın açılıyor.
Şimdi atölyeye gelelim.
Evet.
sekiz tane evrim taşım varmış. Sana buradan o beyazlık kıyafeti alalım abi. Şöyle bir beş, bir ilk başta şöyle bir tekli gidelim. Bir tane bizim burada şablona ihtiyacımız var arkadaşlar. Hadi be.
Seko ben mi çevirseydim?
Bir tane şablon.
Dördünü sen çevirdin, dördünü de ben çevireyim, ver.
Kadiye kalmadı ki.
Aa doğru. Tamam, geri bas. <laughs>
Ne yapalım Kadiye? Bir beşli çevirelim mi burada? Bir beşli dene istersen.
Yok. Gerek yok Seko. Bence şu, e, şu mesela üç yüz seksen beş garanti ya.
Yok bence oradan bir beşli dene. Bir beşli dene Kadiye. Çıkarsa çıkar.
Atölye mi?
Aynen bir beşli dene. Çıkarsa güzel bir kıyafet almış oluruz.
Tamam.
Şimdi bir başka etkinliğe geçelim. Bu
Aa, bu ne? Baba bu, bu ne ayısı?
kutup ayısı oğlum.
Güzel mi Ahmet?
<laughs>
Şimdi bu kutup ayısını almak için şunları eleyelim Kadiye.
Beğendin mi?
Ben savaşta bile ben ben böyle yaparım böyle.
Tamam, şu ikisini eleyelim.
Herkes beni kutup ayısı sanar.
<laughs>
Çevir Ahmet. Hadi sen şansın olsun oğlum. Hadi çevir.
Bir de tek atıyormuşsun Ahmet var.
Ya bari bunu sonda verme be.
Tek atıyormuş mu ya?
Biraz erken ver be.
Oha. Yes.
Çevir oğlum çevir. Arkadaşlar yani biz biz bahtsız bedeviyiz. Bahtsız bedevi neyse onu söyle. <laughs>
<laughs>
İnşallah şu kutup.
Yani çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Aa, az kalmıştı.
Seko. Ben çevireyim mi Ahmet'im?
Ya bırak kendi kaderini kendisi yaşasın. Sanki bizde şans var. Ha, sanki bizde şans var.
Tamam. Bir tane ata çevirebilir miyim oğlum ben?
Evet, çok az kaldı zaten. Çok az kaldı.
<laughs>
Bak. Üç. Aa.
Ahmet.
Ya bari, bari sona kalmasa ya.
Hadi bismillah.
Tüh.
Sona kaldı. Bari şu kafayı vermese. Ahmet sen mi çevireceksin?
Bari kafadan önce versin hadi şey.
Çevireyim mi?
Evet, çevir.
Hadi bakalım ya. Kafayı istemiyoruz.
Tüh.
Zaten,
<laughs> Ahmet sen çevir bakalım çıkacak mı? <laughs>
Ahmet sen çevir bakalım çıkacak mı?
Ahmet çevir bakalım çıkacak mı?
zaten hiçbir şey kalmadı ki.
Ula biliyor.
<laughs>
<laughs> Biliyor Kadiye sen ne diyorsun be? Ahmet.
Ahmet'i.
Ya böyle mi çıkılır?
<laughs>
Ahmet bir tane kutup ayın oldu oğlum.
Kutup ayı mı? Bakayım. Bir bakayım bir kendi karakterimin yanına gideceğim.
En son onlara bakacağız. En son Ahmet.
Tamam.
Şimdi şuraya gelelim. Bir de şu buzulu alalım abi.
Seko elemeyi ben yapabilir miyim?
Ya elemeyi sen yap Kadriye. Şu çanta çıksın Ahmet sana. Ben başka bir şey istemiyorum. Çantaya bayıldım.
Hadi bakalım.
Yes.
Bunları elemek istedim. Bilmiyorum, içimden öyle geldi ve ilk çevirmeyi ben yapacağım. Tek atacağım, sonra geri basacağız. Tamam mı? Nasıl? Güzel.
Ne çıkmasını istiyorum?
Ahmet kıyafetle çanta çıksın.
Kıyafet. Neyse çıkmadı Ahmet, sen çevir. <laughs>
Ahmet hızlı hızlı çevir Ahmet. Hızlı hızlı çevir. Zaten çıkmıyor Ahmet. Zaten sona kalacak. Zaten sona kalacak.
Senin ne kazanacaksın?
Zaten sona kalacak. Çevir gitsin.
Ahmet şu çanta çok güzelmiş ama oğlum.
Evet.
Bak adım gibi biliyorum en sonda çıkacak. Boşuna uğraşıyor. Heyecana hiç gerek yok ki. Videolarda bizim heyecan yapmaya gerek yok. Zaten en sonda alacağız.
Belli olmaz Seko.
Belli belli.
Ya bu ne böyle?
O değil, elmasımız da bitti ya. Bari atölye kıyafetini bir kere daha çevirirdik ya. Hadi. Aha çantayı aldın. Tebrik ederim Ahmet.
Kıyafete gerek yok bence. Çanta çok güzel.
Çok güzel bir çanta aldın.
Ahmet çanta çok güzel.
Tamam Ahmet, çantanı aldın. Hemen şöyle de bir kuşan diyeyim. Neyse onu daha sonra kuşanırız. Evet, atölyeyi bir kere daha çevirme şansımız var.
Aa, para da varmışım.
Şimdi atölyeyi bir kere daha çevirme şansımız var. Hadi gözümüzü kapatıyoruz. Ve bir tane şablon.
Hadi bakalım.
Bak şablon Ahmet çıktı, bak çıktı.
Yap.
Adım gibi eminim çıktı. Bak şablon çıktı.
Seko.
Çıktı çıktı, bir tane şablon çıktı.
İki tane çıktı. İki tane şun.
Çıktı çıktı, babayı çıktı.
Bak.
<laughs>
Çıktı babayı çıktı. Ulan kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Ahmet için bir tane verseydin ya.
Para. Para da kazandık.
Para kazandın da Ahmet. Neyse bir şey alamadım.
Kazandık.
Aha bunu almamışız Ahmet, sana bunu alalım bari.
Evet. Evet bunu.
Oo, bu da bize sonda çıkar.
Evet sonunda çıkar çıkar.
Serkan ha gayret çıkacak.
Evet alamadık.
Gayet açıldı.
Vallahi ücretsiz alamadık ya.
Bir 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 bir. Bir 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 bir.
Son şansın. <laughs> Son şansın.
Şu an şarjımızı oynuyoruz. Çıkmıyor.
Son Samsung.
Kadir Lucky iki yüzde mi garanti veriyor?
Son Samsung.
Yani garanti değil. iki yüzün üstüne çıkabiliyor.
Son Samsung.
Evet, paramız bitti. Alamadık. Lucky yüz yetmiş sekiz. Evet arkadaşlar, alamadık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani şu altını alırız abi.
Dur. Dur bir dakika.
Biraz altın biriktirir alırız.
Dur.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ahmet sen de bir şey söyle. Videomuzu kapatalım.
Herkese görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir daha söyle bakayım. Sesin çıksın.
Herkese görüşürüz.
<laughs> Tamam, görüşürüz.